Burç TV takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi sizler için ikili fal kapattım. İstediğiniz bir şey için niyette bulunabilirsiniz. Sevdiğiniz bir insan için niyette bulunabilirsiniz. Beklediğiniz, istediğiniz haber olabilir. İstediğiniz, beklediğiniz, gerçekleşmesini arzu ettiğiniz bir işiniz olabilir. Her neyi istiyorsanız ya da neyi için, hangi niyet için kapatacaksanız, tutacaksanız bu falı, dilek dilemenizi rica ediyorum. Ben de şimdi seçmiş olduğunuz fincana göre sırasıyla yorumlamak istiyorum. İlk önce bu kırmızı olan, kırmızı objeli olan faldan başlamak istiyorum sevgili Burç TV takipçileri. Bakalım bu falda, bu falı tutan sevgili takipçilerin niyetinde neler çıkmış, sizleri neler bekliyor. Hep birlikte bakalım. Önce şunu söylemek istiyorum. Böyle açarken birden sıçradı. Bu biraz gözyaşı akıttığınıza işaret ediyor. Bu sıralar biraz hüzünlü olduğunuza işaret ediyor benim yorumuma göre. Şöyle size de göstermek istiyorum içini. Bakın. Evet, üç tane sizi sıkan, sizin böyle bir ileri adım atmanızı engelleyen üç tane sıkıcı olay yaşıyorsunuz. Üçü de böyle birbirine bağlantılı. Fakat siz hep bildiğiniz doğrultuda, bildiğiniz doğruları kendinize katarak ilerlemeye devam ediyorsunuz. Hani doğrularınızdan vazgeçmiyorsunuz. Bir insanla bir anlaşma olabilir, bir başarıyı kutlamak olabilir, bir el sıkıştığınızı görüyorum burada. İşinizle ilgili yaşadığınız bir sorun, problem, sıkıntınız varsa bir işe imza atarak, başarıya imza atarak bir anlaşma imzalayabilirsiniz. Bir anlaşma yapabilirsiniz karşınızdaki kişiyle. Uzunca konuşacağınız, size nasihat verecek, belki işle ilgili, belki özel yaşantıyla ilgili size nasihatler, işte deneyimlerini sizinle paylaşacak bir insanla uzun uzun konuşmak size iyi gelecek. Şu sıralar kendinizi biraz yalnız hissediyorsunuz. Bir takım aksilikler böyle hep peş peşe olduğu için bir sıkıntı, üzüntü, yani üzüldüğünüz bir durumdasınız şu an. Bakın burada fareye benzetiyorum ben. Hani bir size karşı yapılan bir haksızlık olabilir, bir düşmanlık olabilir. Sizinle sanki uğraşan, böyle işlerinizi böyle Arap saçına çevirmeye çalışmış ve başarmış da bir insan, bir kişi bu. Fare düşmanlıktır. Yani pek iyiye delalet değil. Hani kötü anlamı da yorumluyorum ben çünkü.
Sizin bir tane nasibiniz, kısmetli bir işiniz var. Uzunca zamandır siz bunu bekliyorsunuz. Olmasını o kadar böyle canı gönülden diliyorsunuz, istiyorsunuz ki. Bu kısmet, bu nasip sizinle olduktan sonra yani aşamayacağınız hiçbir şey yok gibi duruyor. Şunu söylemek istiyorum. Evet, biraz sıkıcı ve biraz karamsar bir fal çıkmasına rağmen, çünkü bakın burada da böyle yılana benzer, sanki sizi böyle etkisine almış, böyle siz o ne derse siz onun böyle dediğinden çıkmadığı gibi hep de sözünü dinlediğiniz gözüküyor. Bir insanın etkisi var üzerinizde. Siz uzunca zamandır bir şey düşünüyorsunuz. Şöyle ki yani bu falı tutan kişiler evli ise evliliğinizde yaşadığınız sıkıntılar, sorunlar olabilir. Bunları aşma noktasına geleceksiniz. Belki bazı şeyleri silme kararı verebilirsiniz. Hani uzunca zamandır dediğim gibi sizin içinizi böyle sıkıntıdan bir türlü kurtaramayan bir durum içindesiniz. Birçok konularda siz böyle sivrimiş gösteriliyorsunuz. Sanki haklıyken haksız konuma düşmüş gibi gösteriliyorsunuz. Bu durumdan da oldukça şikayetçisiniz. Kendinizi o yüzden iyi hissetmiyorsunuz. Ama sizi gözetleyen, kollayan, varlığıyla size çok iyi gelen bir insandan çok güzel bir destek alacaksınız. Bu bir maddi yardım olabilir, manevi yardım olabilir, işlerinizi düzeltmenizde ya da yeni kapılar aralamanızda size yardımcı olacak, elinizden tutacak bir insanın varlığı hakikaten sizi bu durumdan çekip çıkaracak, çok iyi gelecek. Dediğim gibi ne kadar sıkıntılı bir süreçte şu an olsanız da hakikaten yakın bir zamanda sizi buradan çekip çıkaracak, böyle sanki bir hani sihirli değnek olur, bir değdirirler, hani her şey bir anda toz pembe olur, her şey değişir. Aynı onun gibi çok güzel bir döneme geçeceksiniz. Bu sıkıntıları, sorunları dediğim gibi ya aşmak için çaba sarf edeceksiniz ya da bir şeyleri silmek için artık cesaret göstereceksiniz. Böyle söylemek istiyorum. Sevgili Burç TV takipçileri, bakalım tabağınızda neler çıkmış. Evet. Yine tabağınızda sizi sanki bütün yapmış olduğunuz işte iyilikler, yapmış olduğunuz insanlara atmış olduğunuz adımlar, sanki her şey bir anda silinmiş. Biri öyle bir sizi noktaya getirmiş ki hani en zayıf olduğunuz durumu, en kötü olduğunuz halleri ya da istemeden yapmış olduğunuz kırıcı şeyleri hep böyle biriktirip biriktirip dağ gibi önünüze yığmış ve sanki bazı insanların da gözüne sokmaya çalışır gibi, sizi kötülemeye çalışır gibi bir durum içinde. Ama dediğim gibi böyle bir insan tam bu noktada öyle bir çıkıp gelecek ki hayatınızda, böyle sizin bazı şeylere sıfırdan başlamanıza, bazı yeniliklere böyle adım atma cesaretini göstermenizde böyle hakikaten de yardımcı olacak. Varlığı size çok iyi gelecek bir insan. Bir kargaşanın, karışıklığın içinden çıkacaksınız ve siz uzun bir yol düşünüyorsunuz. Şu an için bir yol gözükmüyor fakat dediğim gibi iki insansınız. Bu insanla aranızdaki problemleri çözerseniz, üstünüzdeki bu sıkıntıları, yükleri kaldırırsanız evet güzel bir yol açılacak size. Ama dediğim gibi ilk önce bu içinde bulunduğunuz durumu düzeltmeniz gerekiyor. Kafanız rahatlamadan gideceğiniz yol ya da gideceğiniz tatil, herhangi bir yer size iyi gelmeyecek. İlk önce sizin sorunlarla işte baş etmeniz ya da bazı şeyleri bitirmeniz, bazı olumsuzlukları düzeltmeniz gerekecek. Ama maddi anlamda, maneviyatsa evet biraz içiniz acımış, böyle bazı şeylerde çok parçalanmışsınız ama maddi anlamda sıkıntılar sona erecek. Alacağınız işte güzel yardım, güzel haber size bir nebze de olsa çok iyi gelecek ve size burada elini açmış, sizin iyi olmanız için canı gönülden dua eden bir kadın var. Uzun boylu bir kadın bu. Ailenizden biri olabilir, yakın bir dostunuz olabilir. Size bütün samimiyetiyle ettiği dualar, güzel dilekler size gerçekten manevi olarak çok iyi gelecek. O insanla paylaşımlarınız, belki de oturup sohbet etmeniz, dertleşmeniz çok iyi gelecek. Şu an için sizin biraz kendinizi böyle kendi kabuğunuzdan sıyrılmaya, insanlarla konuşmaya ihtiyacınız var. Nedense bir insanla hep çünkü ters düşüyorsunuz. Fikir ayrılığı, sorunlar, işte sizin belki beyaz dediğiniz o insan kara diyor, kara diyor. Yani bile bile bazı şeyleri hep aksini, zıttını yaparak sizin canınızı yakmaya çalışıyor. Sanki sizden bir intikam, bir öç almaya çalışır gibi sürekli sizinle uğraşmış bu kişi. Ama dediğim gibi bütün kararlar size bağlı, sizinle ilgili. Siz ne istiyorsanız kalbinizin sesini dinleyerek dediğim gibi kendinize bir yol çizeceksiniz, bir adım atacaksınız.
Ve maddi anlamda özellikle bir sıkışıklık, bir dar bir boğazdan geçiyorsunuz ama bu sıkışıklık, darlık genişleyecek, ferahlayacaksınız. Elinize geçecek belki küçük bir para şu an için size çok iyi gelecek. Küçük bir meblağ olacak ama sizin belki de bir nefes almanıza, biraz sıkıntılarınızdan sıyrılmanıza vesile olacak. Bu şekilde çıkmış falınız. Evet, belki de her şeyi ters düz edeceksiniz ama belki de tersine çevirdiğiniz şeyler daha düz olacak, daha düz ilerleyecek. Sizin rahatlamanız için yanınızdaki insan elinden ne geliyorsa yapmaya hazır. Bir kere arkanızda gerçekten güçlü, kuvvetli bir insan hissedeceksiniz. Bu anlamda da kendinizi şanslı hissedeceksiniz. İnşallah bu kötü günler, zor zaman diliminden bir an önce sıyrılırsınız. Güzel olan, iyi olan, gönlünüzden geçen, istediğiniz her ne ise, nelerse bir an önce kavuşmanız dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın.
Burç TV takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim.
Hoşça kalın.
Şimdi de diğer fincanı seçen sevgili takipçiler için bu fincanı yorumlamak istiyorum. Neye niyet ettiyseniz ya da hangi olay için odaklandıysanız ya da bir insan için kapatmış olabilirsiniz. Her neyse bunu tuttuğunuz falı ben de şimdi yorumlamak istiyorum. Bakalım niyetinizde neler çıkmış, sizi neler bekliyor sevgili takipçiler. Evet, size de şöyle göstermek istiyorum. Böyle yatan bir erkek var. Bir hastalık geçirmiş yakınınız olabilir. Buna üzülmüş ya da çok böyle telaşlanmış olabilirsiniz. Bununla ilgili bir endişe söz konusu. Şu an içinizden böyle bir endişeyi atamıyorsunuz. Bazen böyle kendi kendinize kaldığınız zaman çok duygulu anlar yaşıyorsunuz bununla ilgili. Bu babanız olabilir, sevdiğiniz bir insan olabilir, bir aile yakınınız olabilir, eşiniz olabilir. Bir erkek ama bu hastalığı en kısa zamanda atlatacak, tekrar eski sağlığına kavuşacak. Size bir insanla konuşmak çok iyi gelecek. Biraz böyle sizi sakinleştirmeye çalışıyor, sizi böyle teselli vermeye çalışıyor bu anlamda. Bakın burada kocaman bir Türk bayrağı var, bayrak çıkmış. Yani sizin devlet kapısında bir iş beklentiniz varsa ya da bir mahkeme olabilir, sonuçlanmasını istediğiniz bir davanız olabilir. Hayırla sonuçlanacak. Bayrak çok güzel çıkmış çünkü. Sizin hayrınıza olacak bu dava, her neyse beklediğiniz. Bir konuda çok kararsızsınız. Çok böyle kendinizle sanki bir şeyde savaşıyor gibisiniz. Yani yapıp yapmamak arasında ya da bir yere gitmek, farklı bir yerde yaşam sürmek. Sanki sizi biri bu konuda zorluyor, baskı kuruyor gibi. Aile hayatında, aile yaşantısında anlaşamadığınız, ters düştüğünüz bir durum bu söz konusu olmuş.
Sizi çok güzel bir haber bekliyor. Bunu bir kadından alacaksınız. Beklediğiniz bir habere nihayet kavuştum diye böyle çok neşeleniyorsunuz. Bir anda böyle bütün modunuz değişiyor, yükseliyor. Fakat geçmişte yaşadığınız bir pişmanlığınız var sizin. Sizi böyle sanki bütün hayatınızı böyle allak bullak etmiş, işte karıştırmış, hep böyle işleriniz bir tıkanma noktasına gelmiş. Hep bunu daha önceden geçmişte yaşadığınız olayla bağdaştırıyorsunuz. Fakat ben şunu söylemek istiyorum. Siz önünüzde bir masa var. Siz yine şunu söylemek istiyorum. İşle ilgili bir niyette bulunduysanız ya da işinizi büyütmek olabilir, kendi iş yerinizi açmak olabilir, bir ortaklık olabilir. Kendi masanızda bir konumunuz olacak, kendinize ait bir belki odanız olacak, bir masanız olacak. Sizde bir yükselme söz konusu olabilir. Bununla ilgili belki de bir idealiniz var. Bunu böyle çalışarak, didinerek, böyle bütün kendi bütün kuvvetinizle, işte başarınızla hak edeceksiniz ve istediğiniz konuma geleceksiniz. Size bir çatı çıkmış. Evle ilgili bir sıkıntı söz konusu olabilir. Evin içinde anlaşamayan iki insan olabilir. Bunun böyle size yansımaları biraz canınızı sıkmış olabilir. Bu anlamda biraz evden uzaklaşmak istiyorsunuz. Biraz kendi kafanızı dinlemek istiyorsunuz. Bazı şeyleri böyle çok üst üste yaşamışsınız. İşle ilgili sıkıntı, aile yaşantısı biraz sizi bunaltmış gözüküyor. Aslında şöyle bakacak olursam iki şeyde odaklanmışsınız. İki niyet bu, iki dilek var. Biri işle ilgili, maddiyatla ilgili aslında. Diğeri de evinizle ilgili, aile hayatı, özel hayatınızla ilgili. Aslında bir kargaşa, bir kötü bir durum yok. Falınız gayet güzel, temiz çıkmış. Sadece şu sıralar bazı şeylerden fazlaca bir endişe duyuyorsunuz. Bu da sizi böyle gergin durumlara sokuyor. Böyle sağlıklı şeyler düşünemiyorsunuz zaman zaman. Biraz ruhsal olarak sıkıntınız var gibi. En kısa zamanda bunu aşacaksınız. Dediğim gibi beklediğiniz güzel bir haberi size bir kadın getirecek. Beklediğiniz bir haber bu. Sizi sevindirecek olan bir haber. Bir anda dediğim gibi böyle hayatınız daha bir renkli olacak. Geçmişteki sıkıntıları belki de hemen böyle farklı bir boyuta taşıyacaksınız. Geride bırakıp kendinizi farklı bir boyutta bulacaksınız. Bundan sonra aslında yapmak istediğiniz neyse buna odaklanmanız gerekiyor. Çünkü kafanız karışık olduğu zaman siz işinizde başarılı olamıyorsunuz. Evinizin içinde gergin oluyorsunuz. Tamamen kafanızın rahat, sakin, böyle huzura sizin şu sıralar ihtiyacınız var sevgili takipçiler. Evet, şimdi tabağınıza bakalım. Tabağınızda neler çıkmış?
Evet, bakın burada da iki insanın yine zıtlaşma, yine bir münakaşa. Bir insan kendini böyle ispatlamaya çalışmak için ya da işte aslında haksız fakat kendini haklı çıkarmak için farklı farklı durumlara sokuyor kendisini. Bu durum sizin çok canınızı sıkmış. Bir insanı sürekli idare etmekten, sürekli böyle onu böyle bir şeylere anlatmaya çalışmaktan açıkça siz yorgun düşmüşsünüz, yorulmuşsunuz. Fakat sizin dışarıdan, evinizin dışından bağlantılı bir işiniz var. Sanki siz bu işi eğer kendinizde zaman tanıyıp evet ben bunu yaparım deyip adım atarsanız biraz ailenizle alakalı biraz kopma söz konusu olabilir ya da uzaklaşma ya da bir şeylere ara vermek olabilir. Dediğim gibi bazı şeylerin yoluna girmesi için bu beklediğiniz şeylerin, planların olması gerekiyor. Bundan sonra dediğim gibi sizin elinizde olan imkanlarınızla kendinize farklı bir konumda, farklı bir yerde bulabilirsiniz. Sıkıntılarınız geçecek fakat bir şeyin üzerinde çok durmayın. Bazı şeyler hani böyle gidişatına bırakmak, işte zamana bırakmak deriz. Bunun gibi siz de böyle zamana yayarsanız, zamana bırakırsanız, kötü yaşadığınız bir olay varsa bunun içinde zaten zaman en iyi ilaç olacaktır. Bundan sonra belki de daha böyle kararlı, daha tereddüt etmeden böyle kendinizi bilerek adımlar atarsanız bu yaşadığınız şeyleri bir daha yaşanmamasını sağlamış olursunuz. Bir ağır ilerleyen bir işiniz var. Sanki bir yerde sıkışıp kalıyor, tam olacakken olmuyor. Bu yüzden büyük bir stres yaşamışsınız ve bir sağlık sorunu atlatmışsınız. Aslında bu sizi biraz korkutmuş, endişelendirmiş ama stresi artık sanki vücudunuz, bünyeniz kaldırmıyor. Yani birçok şeyde içiniz o kadar dolmuş ki artık sıkıntı, stres size hiç yaramıyor ve direkt sağlık sorunlarıyla ufak da olsa hani bu sağlık sorunlarıyla size sinyal veriyor aslında. Onun için kendinizi üzmeyin. Dediğim gibi bazı şeyleri gidişatına bırakmanız gerekiyor. Ve beklediğiniz her neyse, bakın burada 3 rakamı var. 3 vakitte kadar beklediğiniz bir şey o kadar aydınlık, o kadar güzel sonuçlanacak ki. Dediğim gibi iş olabilir, bu Evinizle ilgili farklı bir durum olabilir. Kendinizi bir anda farklı bir yerde bulacaksınız. Biraz böyle yüklerinizden, sıkıntılarınızdan aranacaksınız. Sadece biraz yalnız kalmak istiyorsunuz. Böyle bazı şeyleri çok anlatmaya çalışmışsınız. O yüzden çok yoruluyorsunuz. Hani anlatmaya çalışıyorsunuz, sakin dille sinirleniyorsunuz, bağırıyorsunuz. Yine olmuyor. Hani bir şeyin içinden çıkamıyor gibisiniz ama bir konuda sevdiğiniz bir insandan yardım alabilirsiniz. Sizin aslında desteğe ihtiyacınız var şu sıralar. Bir de tam sönmüş bir şeyi, sönmüş yani kapanmış bir olayı hani böyle tekrardan böyle dile getirerek küllenmiş bir şeyi böyle eşelediğiniz zaman tekrar böyle dumanları çıktığını görüyorsunuz. Aslında size bunun hiçbir faydası olmuyor. Sadece hem zaman kaybı hem de canınızı sıkarak böyle umutsuzluğa kapılıyorsunuz. Çok düşüncelisiniz, kafanız çok yorgun. Dediğim gibi sadece yaşadığınız kötü bir olaydan fazlaca etkilenmişsiniz ve aile içinde yaşadığınız sıkıntı, sorun da sizi böyle bir çıkmaza sokmuş. Ama şu üç vakit inşallah size uğurlu gelir. İnşallah dediğim gibi aydınlıkta güzel bir rakam çıkmış. İnşallah beklediğiniz, istediğiniz şey güzel yansımalarla, güzel beklentilerle istediğiniz gibi şekillenir. Sadece biraz sağlığınıza dikkat edin demek istiyorum. Ümitlerim, umudum da sizin işte en iyisini, en hayırlısını sizin olmasını istiyorum ben de. Ve dediğim gibi en önemli şey sağlığınız. Şu sıralar sağlığınıza sadece dikkat etmenizi öneririm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.